Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Siz de böyle bahçenize, köyünüze fırın yapmak isterseniz şöyle etrafından çekeyim. Bu videomu lütfen dikkatlice izleyin. Tüm detaylarıyla paylaşacağım. Yaktık şimdi, hazır inşallah. Güvecimizi ve ekmeğimizi pişireceğiz. Kancasıyla, fırınıyla, kapağıyla bir köy taş fırını. Kimlerin emeği var? Hangi detaylardan geçmişiz? Tüm aşamalarıyla, detaylarıyla nasıl yaptığımızın videosunu buyurun beraber izleyelim. Öncelikle alt zemine böyle beton döktük. Aslında başından çekmeyi unuttum bunun ama altına da demir çubuklar döşemiştik. Üzerine beton döktük. Sonrasında üzerine duvarlarını örmeye devam edeceğiz. Dün betonumuzu döktük. Kalıbı söktük, suladık. Bugün de biriketleri aldık böyle. Harcımız da şurada. Çimentoyla kardığımız harç. Ve duvar örüyoruz. Altını, fırının altını duvara örüyoruz. Kaç tane? bir, iki, üç, dört tane olmuş. Ne kadar oldu? bir seksendi burası. bir seksene bir yirmi beş gibi falandı.
yüz altmış santim.
Öyle bir zemini hazırlayacağız ve üzerine, içerisini boş bırakacağız ki odunları doldurabilelim. Sonra üzerinin tablasını atıp fırınımızı öreceğiz inşallah. Bugünkü amacımız duvarları örmek ve tablayasını dökmek. Duvarlar daha tam kurumadığı için dışarıda naylon serip kalıp çaktık. İçine harçla dolduruyoruz. Bu tablayamızı sonra kuruyunca duvarların üzerine oturtacağız.
Ali Bayrak gelmeyecek. Işık söndü.
Fırınımızın dışarı döktüğümüz betonunu da koyduk. Etrafını böyle sıvadık. Daha kaplanmadı ama sıvandı. Betonu buraya koymak için tabii biraz zorlandık ama koyuldu sonuçta. Birkaç kişi birlikte olunca. İçinin çapını ne kadar yaptık Mustafa? Bir metre mi? yüz üç. Yani dıştan dışa payı verdiği kadar. Bunlara harman tuğlası deniyormuş.
İçten içe dersen
İçten içe mi?
içten içe yüz üç.
İçten içe yüz üç. Bunlar harman, harman tuğlası deniyor buna, böyle pişmiş tuğla. Ve bunlar da
Ateş dolu.
ateş tuğlası.
Malan var mı?
Bunu zemine koyacağız.
Var hocam. Nerede? Ee, malayı bulmam lazım.
İçini ölçtük, şöyle ölçeklendirdik, çizdik. Ve o çizgiye göre, çapa göre de yerleştirdik. Çizgisi bakın böyle. Şimdi burada şamot harcını hazırlıyoruz. Sadece suyla Tuğlalarımız, harcımız burada. Hadi bakalım, bismillah.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah. Ben bir içeri gittim geldim. İkinci sıraya geçmişiz bakıyorum.
Aynen.
Sizden uçanla kaçan kurtulmayacak gibi.
Bu akşam bu biter.
Akşama bitsin. Sabaha da o zaman ne yapıyoruz?
Kete.
Kete yapıyoruz. Fırın yapım.
Arda, Ardahan ketesi.
Fırın yapımında Mustafa Bey'in yardımcısı, otuz yıllık arkadaşı Davut Gürler var.
Aramızda bir Ardahanlı var. Fırın.
Şimdi alt zemine iki sıra döndü. Dönülen iki sıranın içerisindeki oluşturulan havuza da cam yünü yerleştiriyorlar.
Çıkalım mı?
Ha? Yok yok. Şimdi çocukluğumuzda Maraş'ta rahatlamak için havuza giderdik böyle. Bir tane yer vardı. Adına Hocanın Gölü diyorlar. Tamam mı böyle? Havuz. Benim havuz kadar. Şimdi benim amcaoğlu var ya Cengiz.
Hmm.
Şimdi geçen dedim, oğlum dedim bak e, havuzu yaptık.
Hadi gel diye.
Yani orayı inşallah değerlendirelim falan. E, diyor tamam diyor, hocanın gölüne diyor geleceğiz. <laughs>
Çocukluğunda gittikleri havuzuna da hocanın gölüymüş.
Adı tamam mı?
Hı, adı.
Dedim ulan tam isabet oldu ya. Bundan iyi tutacağım.
Evet, biriken maden suyu şişeleri. Camdan sonra iri tuz ve sahil şeridinde olmanın avantajını kullanıp kum, deniz kumu.
Düşmedi.
Şile'nin deniz kumu.
Teşekkür ederiz.
Evet, gençlerimize teşekkürler.
Kete yerken bunları bil, bilahare dillendireceğiz. Zor.
Ellerinize sağlık, emeklerinize
Ya dikkat ettik biz pislik pislik
Ne demek sizin
sağlık gençler.
koymamasın diye ama bak ne kadar.
de. İnşallah lahmacun yeriz. Çok başarılı.
O lahmacunlar, piteler, güveçler, ekmekler.
İnşallah inşallah.
İnşallah. Hadi bismillah. Ama kum güzelmiş ha.
Ya bence bu kum bence bu kum
Vallahi güzel kum getirmişsiniz. Oo.
Çok güzel kum.
yeter bile.
Yeter yeter.
Harika. Gerçekten. Bizim izlediğimiz videolarda kum hiç yoktu. Bu bizim orijinalimiz olacak videoda. YouTube izleyenler kumlu fırın yapıyoruz.
Onlar ne koyuyordu?
Hep cam kırdılar, tuz koydular.
Cam, üstüne kum, üstüne
E biz kumda kahve yapılıyor. Kumda da ekmek olmaz mı? Daha ısıyı güzel tutar, yayar.
ısıyı tutar.
Ama camla kumun bir özelliği vardı ya. Kum camdan, cam kumdan mı yapılıyordu?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Ya ondan işte.
Yani ben zaten e,
Evet, bir tane de çok da güzel dağıtıcı bulunmuş.
Devamını getirelim mi?
Hadi bakalım.
teyzenin e,
Bence bu yeter.
Ellerinize sağlık çocuklar.
Daha yarısını koydu baba. Nasıl ya?
El birliğiyle, imece usulüyle çok güzel bir fırın yapacağız inşallah.
Var mı arabada? Daha, daha kova var.
bir çuval daha var.
Biz bayağı doldurduk.
Fırının içine kaç sıra? Altı sıra tamamladıktan sonra böyle köpükten kapı şeklinde bir kalıp kestik. Üzerine öreceğiz. Yani bu kapının kalıbı olmuş oluyor. Şu şekilde yarımşar yarımşar. Kemerin üzerine sıvadık ama bunu çimentolu bir harçla sıvadık. Yanları da şöyle içerisini destekledik ki tutsun ve devrilmesin diye. Bakalım, devam ediyoruz. Bir de gündüz çekimi olsun. Hep gece çekimi karanlıktı. Akşam için doldurmuştuk bunu bu şekilde. Şimdi üzerine kalekimle sıvıyoruz ki riske atmamak için sabit dursun, düşüp düşmesin diye. Çünkü şamata harcı dökülüyor pul pul. Bak şurada olduğu gibi yani şöyle çatlayıp çatlayıp dökülüyor içine çimento koyduğumuz halde bile. Şimdi kalekimle bunu sıvayınca herhalde kale gibi olur. Yine bir gece çekimiyle beraberiz. Gündüz buraya kalekimle kapladığımızı çekimini atmıştım. Şimdi bu kadar iki sıra üç sıra daha ördük. Ustamız içinde artık. Dışından örülmüyor çünkü. İçerisine kapı için kestiğimiz köpüğü alıp dışarıya çıkardık. Burada tuğlalar vardı biliyorsunuz. Tuğlaları dışarı çıkardık. Kapağı da buraya koyduk ve üzerine kemer örüyoruz. Şöyle yarım yarım ama ördük. Kırdık. Şöyle göstereyim. Buradaki iki tane vardı zaten. İçeride bıraktık onu. Birini buraya getirdik. Ve yarımşar kırıp kemer örmeye çalıştık. Tam üzerinden dönerek. Şimdi üstünü sıvıyoruz. Bu aşamaya kadar bitirdik. Bacasını koyacağız şuraya. Şuranın da son sırasını öreceğiz. Oraya demir çubuk koyacağız. Şöyle bir demiri parçasına kanca taktık. Bu kancanın da mazisi var. Rahmetli kayınpederimin kullandığı malzemeymiş.
Kurbanlarda kullandı.
Kurbanlarda evet kullandığı.
Önceki sene mi gittiğimizde Kahramanmaraş'ta almış gelmiştik.
Senede bir defa.
Anı olarak, hatıra olarak. Buraya kullanmak nasip oldu. Demire böyle koyduk. Çapraz demir mi koysaydık Mustafa?
Çapraz ne?
Yani bir tane böyle bir tane böyle falan mı koysa mıydık?
Hayır hayır.
Yeterli mi?
Yok düz yeterli.
Tamam, bu demiri koyduk ve üzerine tekrar dönüyoruz. Akşam da bahsettim mi bilmiyorum.
Baha benim telefonum çalıyor.
Ee, artık bunları yarım yarım yapıyoruz.
Evet.
Yani bütün değil. Hep alt tarafı bütün yaptık ya. Şöyle ördüklerimizi. Çünkü düşer korkusuyla. Daha doğrusu yapışmıyor zaten, durmuyor. Şu şekilde kubbenin sonuna geliyoruz inşallah. Bu da bacamızın yeri. Nasıl gidiyor usta?
Vallahi yani burası biraz zor uğraştırıyor.
Ee, zor.
Yani
Evet ama güzel olacak inşallah.
inşallah.
Bakalım.
Allah'ın izniyle.
Evet, dediğim gibi yaptıkça biz dışını hep kalekimle kapladık. Sıvadık yani, kapladık yanlış oldu. Sıvadık, yoksa diğer türlü e, şamot harcı pek tutmuyor yani. Şamot harcı hep diyorlardı YouTube'da izlediklerimiz ama biz şamot harcının içerisinde kalekim, biraz da çimento karıştırdık değil mi yaparken?
Evet aynen.
O şekilde bile yine ufalanıyordu. Üzerine hemen e, sonra ufalanıyor.
Başlangıçta iyi gidiyor. Ufalanıyor.
Şey eğilmeye başlayınca.
Ancak şamot harcı, harcı olmadan da e, şey yapamayız. Ne onun adı, yapıştırmayı gerçekleştiremeyiz. O olmadan evet aynen doğru.
İyi yapışıyor, evet. Artık son sıraya geldik elhamdülillah.
Başladı mı?
Hadi. Evet. Gündüz mesaiden sonra akşamları gelip yapa yapa.
Evet elhamdülillah.
Evet. Ay, çok tatlı olacak.
İnşallah.
Kancası tak göstermiştim. Şurada. Burada da kutlama semaverimiz yanıyor.
Evet.
İnşallah. Çay içeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Alt zemini derken, yok cam kırıydı, yok kumuydu derken, tuzuydu derken.
Çok şükür.
Ha. <laughs> Ay düşecek bu, yıkılıyor mu, şamat, şamot harcı tutmuyor mu derken son düzlükte.
Çok şükür sanki.
Hamdolsun bitireceğiz sanki.
Evet, şimdi kubbemizdeki inşallah son taşı koyuyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah. Ya Allah.
Biz bunu tabii acemice yaptık. YouTube'dan izleyerek yaptık. Eğer dener, bitirir de pişirirsek güzel bir şekilde yemeklerimizi, demek ki illaki ustaya gerek yok. yirmi sekiz bin lira istiyorlardı çünkü fırın yapımına veya şeyine, hazır yapılmış fırına. Ebat'a göre değişiyor tabii fiyatlar ama yani yirmi sekiz bin isteyen de vardı. O yüzden de biz demek ki e, kendi başımıza yapabiliyormuşuz.
Kendi başımıza başarabiliyormuş. Baca faaliyetlerine başladık.
Kubbesini bitirdik. Şimdi bacağı o boşluğun üzerine, zaten bu hazır baca şeklindeydi. Şöyle ortası delik bir tuğla.
Şuradan destekleyerek su terazisinde mi?
Evet, aynen.
Hadi bakalım.
Şu an terazide.
Ma şey yapacaksın, harçlayacaksın. Üst üste. Kaç tane baca koyacaksın?
Harçlayacağım.
Üç tane aldık biz ama.
Üç tane koyacağım.
Yüksek olur mu?
Olur.
Daha mı iyi çeker?
Daha iyi çeker.
İyi, hadi bakalım. Bizim izlediğimiz videolarda bazıları bacayı ortasında, bazıları arka tarafında koymuşlar. Yorumlarda ne kadar önde olursa, hemen kapı çıkışında olursa kapının önünde kararmadan daha rahat çekiş sağlarmış. Üste yapanlar için ise e, ısısını aldığı için verimli olmadığını söyleyenler, yazanlar vardı, yorumlar vardı. Biz de o yüzden tam kapı çıkışına denk getirmeye çalıştık. Bacanın yanında kalan boşlukları da yine böyle harman tuğlasından kapatıyoruz. Şu diğer tarafını da çekeyim mi? Şu an orası açık mesela. Şu şekilde açıktı. Açıkta kalan kısımları da kapatıyoruz. Son kalan kısımla da kalekimle sıvadık. Bacayı da bitirip kalekimle sıvandı. Şimdi tuğlaları dörde bölüp koyuyoruz ki üzerine şapkası konacak. Baca şapkası. Oldu mu? Tam dengede olmadı gibi ama yavaş.
Şimdi nasıl?
Oldu mu?
Sanki oldu.
Fırınımızın içinde süpürdük. Harç parçalı şu taktığımız kancaydı. Şöyle dışından gündüz olarak bacasıyla. Ay süper gözüküyor. Uğur böceğimiz. <laughs> Şimdi içinde ateş yakacağız pişsin diye. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm, evet, bismillahirrahmanirrahim.
İlk ateşimiz yanıyor.
Ateşimiz yanıyor, evet, tamam.
Bakalım baca çekecek mi oradan? Buradan çıkarsa.
Şimdi ben, ben var ya.
Evet, ilk duman tütüyor.
Fırınımızın dumanı çıktı.
Tütüyor. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Nice güzel lezzetli yemeklerin piştiği dumanlar olsun inşallah.
İnşallah.
Eline koluna sağlık. Çok güzel oldu. Fırınımızın üzerini böyle cam yünüyle tekrar kapladık. Üzerine de tellerle şu kenara tam köşe birleşme noktalarına kancalar çakıp, bakın şu şekilde kancalar çakıp bunları böyle telle sabitledik. Şimdi üzerine sıvayacağız ki ısı kaybı olmasın. Tel ve cam yünü kaplamasının üzerine böyle elimizle, daha doğrusu Mustafa Bey eliyle sıvıyor.
Evet.
Yine şamot harcı ve çimento var. Şey, kalekim var.
Böyle kim var?
Dışını telden sonra, şamottan sonra kalekimle sıvandı. Ve şimdi de süngerle kontür mü yapılıyor? Düzeltme.
Evet.
İçinde yaktık ki iyice kurusun diye. Şöyle bayağı kocaman kocaman odunlarla gür bir alev yaptık. Hemen kurudu zaten. Dışına düzeltirsek bitecek. Ne kalacak?
İnşallah.
Kapısı ve boyaması. Boyarsak eğer.
Evet.
Eline koluna sağlık. İnşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah güveçleri yerken paylaşımları yapmak üzere.
Evet, güveçleri, ekmekleri, lahmacunları, keteleri.
Evet.
Yeni videolara görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.